Tecrübeli birileriyle okuması lazım. Kendi başına okursa doğru karar alamayabilir. Şirketi kurdunuz, ilerlettiniz, devam ettiniz, devam ettiniz, ilerlettiniz ve belli bir aşama geldikten sonra geliriniz giderinizi karşılamadığını anladığınız noktada bu verileri okuyaraktan karar verebilirsiniz. Bu verilerin ne olduğunu söylemiştik. Ürünün fiyatından, ambalajından, logo tasarımından, ulaştırmasından, lojistiğinden, desteğinden, çağrı merkezinizden, müşteriyle telefonla görüşmenizden, ödemenizin tipinden, ödemenizin sağlayacağı avantajdan hepsini bunu eklediğiniz zaman ortaya bir sorun yumağı çıkacaktır. Bu sorun yumağını halletmeden şu soru cevap veremezsiniz. Yani ürküttüğümüz, yani attığımız taş ürküttüğümüz tavuğa değer mi? Yani para kazanamıyorum. Yani sorunun aslında ana kaynağı bu. Para kazanamıyorum. Yani ben bu ürünü bu fiyattan verirsem ben bu ürünle bu piyasada, bu rekabetçi ortamda para kazanamıyorum demektir bu. Doğru bir şeydir, doğru bir cümledir. Yani o karar, o aşamaya geldiysen ben bu ürünle bu piyasada, bu rekabetçi ortamda para kazanıyorum cümlesini kurduysam bu doğrudur. Ama yanlış olan nedir?